Arkadaşlar, daha önce Aziz Nesin'in Muhsin Ertuğrul'a yazmış olduğu mektubun 3 sayfalık mektubumuzun birinci sayfasını okumuştuk. 1961 yılında Aziz Nesin'in Muhsin Ertuğrul'a Osmanlıca mektup gönderdiği belgemiz ikinci sayfası. Okuyalım arkadaşlar. Çalışmalarınız arasında okuma, yani okumaya dikkat ayırabilirsiniz. Özür diliyorum, ayırabilirseniz. Evet, dilek şart eki. Ayırabilirseniz beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir piyes kitap olarak, düzeltiyorum. Bir piyesi kitap olarak bastırmaktan kazanç görülmez. Geçim derdi arasında kendimden zamanımı çalarak, günlerimi, aylarımı verip piyes yazıyorum. Yine evimin geçiminden çalıp bu piyesi kitap olarak basıyorum. Daha başka ne yapabilirim? Demek elimden bu kadar geliyor. İlk mektupta, eğer derslerimizi takip ettiyseniz YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Aziz Nesin Muhsin Ertuğrul'a bir mektup göndermişti. Bu ikinci sayfası ve Muhsin Ertuğrul Aziz Nesin'e tiyatro eseri yazmak yerine piyes yazmasını tavsiye etmiş arkadaşlar. Devam edelim. Acaba kendi kendimi kandırıyor muyum? Evet. Acaba kendi kendimi kandırıyor muyum diye bir denemeye girdim. Evet, burası karalanmış. Denemeye girdim. Arkadaşlar, bununla beraber görüyorsunuz metinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin amblemi var. Bunu isteyen arkadaşlarımız İstanbul Büyükşehir'in Belediyesi'nin elektronik ortamdaki arşivinden indirebilirler. Amerika'da, evet, burada Latincesini okumaya gerek yok. Siz zaten okuyorsunuz. Amerika'da işte yazıyor Nebraska'nın tiyatro üniversitesi bir piyes yarışması açmıştı. Evet, Amerika'da Nebraska'nın tiyatro üniversitesi bir piyes yarışması açmıştı. Piyesi yazmak, kitap olarak basmak için harcadığım para ve emek yetmezmiş gibi Bir Şey Yap Met. Kitabın ismi arkadaşlar. Piyesin ismi, özür diliyorum. Bir Şey Yap Met adlı piyesimi para verip İngilizceye çevirttim. Evet, İngilizceye çevirttim. Bu yarışmaya soktum. Fakat yarışma yalnız Amerikalılar arasında olduğu için benim piyesimi ayrıca incelediler ve yazdıkları mektupta üstün değerde buldukları için yarışmaya soktular. Yarışmayı kazandım. Tiyatro Üniversitesi'nin direktörü Profesör ismi var burada arkadaşlar. Joseph diye başlıyor. Görüyorsun Latince zaten. Piyesimi oynayacaklarını, evet, piyesimi oynayacaklarını bildirdi ve bana telif hakkı formülerini, evet, formülerini doldurmamı yazdı. Türkiye ile Amerika arasında telif hakkı anlaşması olmadığı için Amerikan sefaretinden ve Amerikan Kongre Kütüphanesi'nden formüler alamadım. Profesör, görüyorsunuz yine Latince, Nin Joseph Baldwin mi yazıyor? Neyse artık arkadaşlar, Latince ile pek ilgim, alakam yok. Bu kadar. Mektupları bendedir. Arkadan biraz Gelir misiniz? Evet. Yani bir şey yap met kitabından sonra arkadan dediği biraz gelir misiniz adlı piyesimi İngilizceye çevirtip Amerika'daki bir isim daha var. Dramatiş bilmem ne görüyorsunuz. Okumaya gerek yok, Latince zaten. Sabıkasına girdim. Özür diliyorum. Sabıka ne demek ya? Müsabakasına <laughs> girdim. Bir yarışmada yalnız Amerikalılar arasında olduğu için, aslında burası bu olacak arkadaşlar. Evet. Bu yarışmada dahi anlamındaki de yalnız Amerikalılar arasında olduğu için. Evet. Bu sayfamızda, ikinci sayfamızda buydu. Aziz Nesin'in 1961 tarihinde Ağustos ayında Muhsin Ertuğrul'a yazmış olduğu Osmanlıca mektubu arkadaşlar dilimiz döndüğünce okumaya çalıştık. İnşallah sizler de okuma babında istifade etmişsinizdir. Arşivlerde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız ne kadar çok metin okurlarsa gözleri o kadar aşina olur ve kendilerini daha iyi geliştirebilirler. Bu cihette çok metin okumak ehemmiyetli diyelim. Evet, teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz.